Sosyal medyada anlam veremediğim durumlar Part iki. İlk videomun görselini şuraya bir yere koyarım. İnsanların kendi doğrularını ve zevklerini tek gerçekmiş gibi kabul etmeleri. Mesela bir kombin ya da bir yemek sofra düzeni bir video paylaşıyorsunuz. Kendi zevkine göre bir şey belirlemiş ve onun tek doğru olduğunu düşünüyor. İşte onun üstüne ten rengi giymen gerekiyordu. Crop giymen gerekiyordu. O beyaz hiç olmamış, senin işte bilmem neni çok bozmuş, onun yerine şu olmalıydı. Ya böyle bir şey yok. Zaten altındaki yorumlara bakıyorsunuz. Herkes farklı fikirde. E, herkesin isteğine göre de video çekmek mümkün değil. Bu söyleyeceğim tepki alacak ama umarım anlaşılabilirim. Influencerların ya da içerik üreticilerinin e, tüketim çılgınlığına sebep oluyor olması. Yani ben bakın influencerlar ve işte e, içerik üreticileri masumdur demiyorum. Ama onların işi zaten bir şeyler göstermek. Onu alıp almamak ya da her gördüğünü alma dürtüsü bence bu psikolojik bir şey. Yani mesela yıllardır benim bir sürü sosyal medya uygulamasında hep hesabım vardır. Hiç bilmem ki aa, o influencer bunu almış, ben de gideyim alayım. Ee, yani öyle bir yoksunluk hissetmek ya da aa bende de olsun duygusu hiçbir zaman olmamıştır. Evime yıllardır bir şey almam mesela. Ee, hani bu insanın biraz kişisel psikolojisiyle alakalı olan bir durum olduğunu düşünüyorum. Bazen çok ciddi bir konuyla ilgili konuşuyorsunuz, tamam mı? Bu da işte bir önceki konuyla çok alakalı aslında. Mesela ben geçen seneme, ondan önceki seneme ne postür bozukluğuyla alakalı ciddi bilgilendirici bir video paylaştım burada. Konudan bağımsız ama tişörtünüzü nereden aldınız? Konudan bağımsız ama bir kaşın diğer kaşından işte yamuk. Konudan bağımsız ama yani işin içeriği alışveriş olmasa bile, bir ürün tanıtmak olmasa bile, duygusal bir şey ya da bilgilendirici bir şey olsa bile yani bazı insanlar arıyor yani o üstündeki nereden, nereden ne alabilirim, ne yapabilirim falan diye. Hani e, bu bana çok enteresan geliyor. Benim videolarım genelde uzun. üç dakikanın üstünde oluyor. Ve bazı insanların bırakın üç dakikayı bir dakika bile bir şey izlemeye, dinlemeye tahammülü yok. Ben buna da çok şaşırıyorum. Mesela kendi videomda değil başkalarının videosunda da görüyorum. Özet geçen var mı yazmış. Ama videonun süresi bir dakika yirmi saniye. Hani bu kadar sosyal medyanın içinde olup bu kadar bir şey izlemeye tahammül edememek, bu kadar sabırsız olmak, bu kadar hızlı tüketmek istemek de bana yine aşırı tuhaf geliyor. Yine asla anlamadığım şeylerden biri saçını kesen insanların, kestiren insanların zorbalanması. Bunu asla anlamıyorum. Yani çünkü mesela benim özellikle seksi bulduğum kadınların çoğu kısa saçlıdır. Bu benim düşüncem. Ama yani güzellik algısının hala daha uzun, kırık fönlü, böyle perçemli saçlara sadece dayatılması bana inanılmaz komik geliyor. Neyse, part üçte buluşuruz diye düşünüyorum. Görüşürüz.